Bir gece vaktinde buluyorum seni. Soğuk odanın karanlığında. Bir anda ulu orta düşüyorsun aklıma. Dudaklarının gülümsemesi mesela. En çok da sesin. Hep kulaklarımda. Zaman geçiyor da ben aynı gündeyim. Belki de hiç başlamamış bir sevdadayım. Kim bilir seni? Kime sorayım seni? Adın dilimin ucunda duruyor oysa. Söylemek istemiyorum ki kimseye. Sadece soğuk bir odanın karanlığında yine aklımdan geçiyorsun. Seninle ilgili biriktirdiğim onca şeyleri geri dönüp yeniden hatırlıyorum. Ama söylemiyorum işte seni ne kadar özlediğimi. Aslında seni çok özledim. Bu şiiri de bu noktada bırakıyorum. Allah'a emanet ol sevdiğim.